Bulsak
Galiba burada çıkmadı.
Oyun sattı bu arada. Hiçbir yerde çıkmadı. Geride bile çıkmadı. Bak şurada da yok.
Ben ileri doğru süzülüyorum.
Orada da mı yok? İleride de yok.
Jet ski var.
Solda çıkıp orada da yok.
A, bir tane buldum da ben. Ben onu alırken öle ölür müyüm acaba ya?
Osman zorlasan iyi olur çünkü şey yok.
Deneyeceğim. Şu köprünün başında var. Ve alana bak.
Abo.
Hedeflediğimiz yere bak, alana bak. Gerçekten böyle bir talihsizlik.
Hemen plan değişikliği. Biz hemen shooting range'e dönüyoruz. Alabildin mi Osman?
Gidiyorum alacağım. Gelen yok.
Çok güzel.
Ya, buralara kadar geldim ben.
Ben de eve indim. Sen gel. Alan motosiklet çıktı oradan.
Alo.
Severny'ye kadar geldim, yok. Alo.
Benim oyun bağlanmadı ya.
Hoş geldin Berkay.
Aynen.
Kardeşim.
P C res atıyor. Dört kere attı bugün ya. Delirtti beni.
Geçmiş olsun kardeşim.
Eyvallah.
Suat buralarda filan hâlâ yok araç.
Buggy de mi var?
Ben buraya kadar geldim, burada araç yok.
Bak, abi burada varmış. Motor da var.
Hı hı.
Buggy de varmış. Ben hiçbirini görmedim. Renderlanmadı mı acaba? Yani.
Ya.
Ben Mehmet abiye geçiyor gidiyorum o zaman.
Olursa Osman hemen çıkarım buradan.
Ama ama Osman beni de atsan iyi. Buggy nerede ben bilmiyorum yani. Buggy var diyorlar da.
Ya.
E, nasıl?
<chuckles>
Eee, hani görmedin mi sen?
Ben görmedim. Buggy var diyor. Ben motosikleti gördüm. Ta petrolün orada.
Evet.
O zaman ya.
Tamam. Ya, önce Suat'ı alabilirsin. Bana rush'layamazlar. Severny'nin loot'una dalmıştır şu an orası.
Hımm.
Geliyorum.
O! Ben şey buldum.
Osman aldı diyorlar. Ya Osman senin aldığın arabayı diyorlar. Bu buggy değil ki ya.
Bana gerek ben acil kurtarma açıp gelebilirim size.
Mavra. Yok geldim abi. Onun üstünde tut abi. O bize lazım olacak.
<clears throat>
Acayip lazım olacak hem de Mehmet abi. Hatta var ya öyle böyle lazım olmayacak.
İnanılmaz hemen içimde içimde yani.
Bak şuraya anladınız mı olayı?
A, araba var burada, hiç gelmeyin. Bende de araba var.
Tamam abi döndük biz. Shooting abi. Shooting'de buluşalım.
Evet, koşuyorum, koşuyorum. Hatta şu eve bak.
Shooting. Hatta Zarki'ye gidelim. Uçakla dönelim. Nasıl plan?
Çok iyi plan.
Yani Zarki'ye kadar gideriz.
Olur.
Orada bayağı bir loot'a dalalım, tamam mı? Havada ölür müyüz acaba ya? Shooting'de adam yoksa shooting'de duralım ya. Öleceğiz gibi hissettim. Bakalım şöyle bir. Hareketlilik görüyor musun Osman?
Yani Zarki bu arada mantıksız değil.
Hımm.
Abi uçakla havada kit basamıyoruz ya, o beni korkutuyor.
Ya, ben onu size tam zamanlarım, tam.
<chuckles>
Evet, aaa, yani tam böyle. İsterseniz de biraz da güvenli gideriz, o da olur. Ya, ikinci alan kapanmadan binersek uçağa hiçbir şey olmuyor.
<chuckles> Rahatta kalın diyor.
Ben bir şey diyeyim abi. Biz güvende oynayalım. Sen buraya in Osman. Biz garanti oynayalım biraz ya. İn kardeşim şöyle. Burayı bitirince baktık vaktimiz var. Hemen şu yandaki küçük şeylere de gideriz. Lootlama yerlerine. Ben sarıyı tek başıma lootlayacağım. Daha çok loot alalım diye. Lootlayıp geleceğim oraya.
Buralara bu arada inenler vardı, öyle şey yapmayın.
Sarıya giden olmuş mudur?
Eee, yani süzülenler gördüm ama nerelere indiler hiç fikrim yok. Yani Severny dolu, öyle söyleyeyim.
Geri döndüm. Geri döndüm.
Bakın bu hareketi her yerde göremezsiniz. Hazır mısınız? Gördünüz mü? Yapamadık ya.
Hace.
Burada da göremediniz hareketi. Of, üç seviye yelek buldum. Bayağıdır görüşemiyorduk. Aha, roket atar. Bunu alalım. İndiğimiz yerde hemen yere yapıştırırım aslında ben bunu da.
<clears throat> Suat.
Efendim.
A K'ye buff gelmiş kardeşim.
Ciddi misin? Ne yine buff gelmiş? Roketi bir yere deneyelim bu arada.
Hasarı bir artmış.
<laughs> Ciddi misin?
<laughs> Evet.
Aynen, buraya gelmemiş ya. Keleş. Zaten güçlüydü. Çok güçlü olmuş ya. Bir oynayalım bakayım.
Tava var burada. Ace var. Üç çanta var.
Bu
Tam olduğum yer.
Ee, Red Dot X verebilir. Ne Red Dot'ı ya? dört X verebilirim.
Red Dot X ne ya?
Red Dot alırım.
Red Dot X. Holo X var.
dört x alırım. dört x alırım Osman.
<laughs> Tamam.
Bana çok fazla yedi altmış iki lazım. Size de lazım bu arada hani mermi.
Çok fazla yedi altmış iki var şurada bak.
Tamam.
Tam işaretinde.
Var.
Çünkü şeye çıkacağız. Tepeye çıkma ihtimalimiz var uçakla.
Hımm. Tamam, alıyorum full ben.
<clears throat>
Benzine gerek yok ya, basmayalım.
Bana parça yok ya silahımda. Uç şey var.
M dört mü abi senin?
Ben...
M dört arkası.
Arkası bende var. Lan ne oldu, araba kaydı.
Fazla mı Suat, fazla mı?
Aynen aynen, ben keleş oynuyorum abi zaten ya.
At o zaman at. Direkt ben alırım. Şu an at, ben alırım.
Arabanın dibine attım.
<clears throat>
Of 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 sniper.
Nereyi lootlayalım?
Burada da M dört arkası var. Burayı hızlıca lootup gideceğiz abi. Buradan direkt basıp gidelim ya.
Uçalım mı yoksa arabayla mı?
Uçacağız. Peki bu bitti mi bura?
Bitti bitti o yüzden.
O zaman bir mini mini yer daha lootlayabiliriz ya.
Başka bir
Bak şuraya bir bakabiliriz, sarıya. Çok, hatta önümüzdeki sarıya. Gel gel gel, şu önümüzdeki sarıya bakalım.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Olur.
Oradan da uçalım.
Önümüzdeki sarı. Ha, orası tamam.
Lan pin. Heh.
Orada da kurup kaçar gideriz.
Evet hadi bakayım.
Ölürsem gelmeyin takım.
Ama abi şey sende. <laughs>
<chuckles> Yani ölürsem onu kenara şey yaparım. Saklarım onu.
Osman dört x almam lazım senden bu arada.
Var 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 var.
Çok iyi.
Burası lootlanmış. Yo, tamam.
Çok seri Osman, yere bırakıyorsun kardeşim. Burayı lootluyoruz. Balkona açıyoruz burada. Balkonda buluşuyoruz. At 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 ver ver ver. iki x attım attım attım.
Lan buradan geliyor mu bu? Aa.
Aç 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 aç. Ben şuna gittim.
Paraşütü buraya attım. Paraşütü buraya dışarı attım.
Nice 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 nice.
Sniper sniper sniper.
<clears throat>
Of çok M dört var burada.
Paraşüt, bir tane daha paraşüt, bir tane daha paraşüt, bir tane daha paraşüt.
Çok iyi Osman, onu gittiğimiz yerde de basacağız. Çok iyi oldu bu ya.
Evet.
Yeriniz var mı yeriniz?
Ben üç level çantam var. Bunu aldım. Onu kur Osman balkona. Şu an kur hatta balkona.
altı x isteyen var mı? Burada altı x var.
Var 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 var.
Bunu balkona kuruyorum bunu.
Kur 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 kur.
Aa gelin gelin gelin, kuruyorum kuruyorum kuruyorum.
Abi altı x altı Mehmet abi altı x üstüne alabiliyor mu? Geldim geldim. At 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 at.
Şeyde şeyde hayır hayır içeride şu içer Lavaboda
Kuruyorum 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 kuruyorum, koş koş koş.
Nerede abi? Nerede nerede nerede?
lavaboda, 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 lavaboda.
Geliyor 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 geliyor.
Kuruldu kuruldu.
Burada sekiz var.
sekiz x var burada.
Osman sana altı
Koş koş, al al al, sekiz x al, sekiz x al, her şeyi bırak onu al.
Mehmet abi çek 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 çek. Mehmet abi çek.
Osman sana altı lazım mı?
Altı yok abi, altı yok yok yok. Gel gel gel, paraşüt paraşüt.
Ya daha yeni açmış abi. <laughs> Daha yeni açtı ya.
Açıldı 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 açıldı.
Hımm, güzel.
Bilerek öncesinden şimdi partuş ediyorum ki sonra ucu ucuna yetişme durumu olmasın.
O tepede.
Evet evet evet.
Gel gel gel.
<clears throat>
Enerjileri fullleyin abi.
Aynen.
Ben niye beş elli altı tutuyorum üstümde? Bu da ayrı bir soru ya. Allah'ım ya Rabbim tuttum bak.
altı x var burada.
doksan tane bir de ya, az da değil.
Abi ikinci silahım beş elli altı değil yedi altmış ikiyi böldüm bile, biliyor musunuz mu?
Suat paraşüt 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 paraşüt.
Lan paraşütteyim lan. Lan beni korkuttu, iptal ettirecekti ya.
Abi olsa bırakacaktı neredeyse.
Abi tam onu yapacaktım ya.
Yetiştirecekti.
Suat burada kalacaktı.
Abi.
<laughs> Abi şuraya vermesi abi. Şu dağa doğru versin. Dağın tepesine antene çıkalım. İşte bu.
Suat.
Takım bak burada operasyon şu. Biri sarıya, biri antene bak. Ben anteni, biri benimle anteni zorlasın. Biri de şu kubbenin üstüne. Anladınız mı mantığı? İkisi.
Mantıklı, mantıklı.
Çünkü burada bizi görürlerse vurabilirler.
Ama ama iki kişi.
Kubbe biraz garanti.
Kubbeyi el bombasıyla vurabiliyorlar bir tek.
Abi yani dağılırız abi. Çünkü diğerinde de bu sefer yerimizi verirlerse sniper'la deneyip deneyip bir noktada öldürebilirler. Görmemeleri lazım.
Bu da doğru.
Tamam şimdi kim nereye gidiyor?
Mehmet abi sen kubbeye in abi. Biz Osman'la ikilik şey kulenin tepesine inelim. Nasıl?
Mantıklı. Ama o
Sen orada bize sıralama kasarsın biz ölürsek.
Olur.
<clears throat>
Ama o d o şeyin inemezseniz o di bize kim sıkıyor?
Ya Mehmet abi cümlenin devamını duymama ihtiyacım yok abi.
Abi yok.
İşte bu. Bize kim sıkıyor bu arada? Bize mermi geliyor değil mi?
Aynen abi, biri deniyor aşağıda. <laughs>
Çok. <clears throat>
Evet takım.
Ne oldu?
Evet.
Benim P C full satış modunda. Siz devam edin, ben salayım.
Hayda.
Öyle.
Hayda.
beş dakika açık durmuyor ya. Kapanıp duruyor.
Terbiyesiz.
Kınadım.
Ayıp etti.
Kın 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 kın. Bu arada eğer mesela yuvarlanır aş at geçerseniz filan şeyi hâlâ bir daha paraşüt açıp deneyebilirsiniz sarıyı da.
<clears throat> Oha oraya inmeye çalışanlar mı var?
Paraşüt var. Evet, evet paraşüt.
Atladım tut.
Gel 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 gel.
Orada, oradalar hatta. İnmeye çalışmıyorlar, oradalar.
Gel gel gel.
Yok yok üstü boş abi, üstü boş abi, inemediler abi.
Ben ha yüksekte açtım paraşütü bakıyorum.
Suat, Suat, Suat. Suat.
Suat, Suat. Ölmedin.
Operasyon. Balkonda bir var.
Şey geliyor, buggy geliyor, buggy geliyor.
Balkon balkon balkon.
Yoldan buggy geliyor Suat. Yoldan buggy geliyor. Sen hemen binaya gir.
Biri bana rushlıyor. Biri düştü.
Çok iyi. Bekle.
Canı bir, canı bir Osman. Sağ tarafın canı bir.
Bana sıkılıyor. Dur bir dakika. Nerede?
Şuranın canı bir. Sarının canı bir. Bana geliyor. Bana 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 Osman.
Göremiyorum ki ben seni. Sen çok aşağıdasın.
Osman ben senin yanına iniyorum o zaman. Tepede birisi var.
Yani arkadaşlar tepeden ağrı bizim görüyorsunuz sniper'ımız.
Abi baksana ben buradan göremiyorum ki.
Seni vuruyorlar mı Osman?
Yok abi. Mehmet abi sen niye bu kadar geç iniyorsun bu arada?
Osman senin yer müthiş bu arada. Senin yer müthiş. İkiniz de...
Mehmet abi.
<laughs> Mehmet abi karşıya zorla. Karşıya zorla. <laughs> Mehmet abi de abi. İşte Mehmet abi sen burayı alırsın. Bak burası bizim olmalı takım. Osman en azından orayı kaptırma bana.
Ben bıraktım.
<laughs> Aynen kardeşim burada.
Osman bana söylesene nerede?
Of.
Görüyor musun?
Abi bakayım. Göremiyorum Mehmet abi. Abi birisi kubbede, tamam mı? Kubbe garanti.
Onu biliyorum. İçinde var mı?
Oo drop var. Bu binanın içi mi?
Evet, binanın içinde var mı?
Binanın içinde vardır abi çünkü Suat'ı orada öldürdüler.
Yo yo, benim Suat cesedi benim yanımda.
İşte vardır yani. Hani orada öldürdüler, o yüzden vardır. Kubbedeki başkaydı.
Aa, sen beni çağırmayı planlıyorsun Mehmet abi.
Aynen, aynen.
<clears throat>
O yüzden.
Bir dakika buradan seni görüyor muyum ben? Uzay.
Osman buradan vuramaz mı onları ya? Bak şurayı görebiliyor olması lazım ya.
Aha çok iyi bak, dışarıdan atış. Şimdi burada sıkıntı ne biliyor musunuz? Osman orayı göremiyor olabilir şundan dolayı. Görse bile mermi şuradan geçmiyor olabilir. Bazen bu tip şeyler oluyor. Şu aradan mermi geçmiyor olabilir. Osman?
Suat?
Ne oldu?
Lan bir baktım önümden biri gitti.
Burada biri var. Osman sen neredesin? Tepede misin?
Efendim Mehmet abi. Ben en üstteyim Mehmet abi.
Şurada biri var Osman. Bak yeş mavide. Maviye bak.
Mavi. Mavi göremiyorum abi bir saniye.
Öteki tarafında. Aaa, kubbenin kubbe tarafında değil yani senin şeyin öteki tarafında.
Öteki taraf. Çar yatar mısın?
Abi içimden bize Osman fena satacak gibi.
Abi mavi benim dibim Mehmet abi.
Nasıl?
Mavi işaretlediğim mavi dibim abi benim.
Evet, evet, dibin kul ku kulenin o tarafına indi, paraşütle indi.
Aa. Hemen altımda tamam.
Aynen. Onu görüyor
Ama abi beni bu, buradan bak sağda bir sürü kişi var. Ben ayağa kalkarsam bence beni vururlar.
Yo, yo, vurmaya çalışma. Abo, smoke atıyor. Vurmaya çalışma. O nerede? Onu görüyor musun? Bana info ver sadece. Beni bir anda çıkıp vurmasın.
Bakayım Mehmet abi. Mehmet abi.
Bak tek bir bilgi vereceğim sadece. Takım heyecanlanmayın, ortadasınız.
Abi bana sıkıyorlar abi.
Haberiniz olsun bak. Bunu iyi değerlendirin.
Suat seni Suat senin çok bakmaman da lazım.
Hmm.
Benim seni canlandırma şeyim var.
Abi ben zaten ikinci gelişim olursa ben silahsız oynayacağım. Dümdüz yeneceğim. <laughs>
<laughs>
Siz normal oyununuzu oynayın ya.
Hımm. Ben şu an çok fena bir yerdeyim ya. Şuradan da görülüp vurulacağım. Yat
Evet bizimkileri ya burayı da bırakmak istemiyorum. Burada acayip şeyler olabilir gibi hissediyorum. Ama haritanın genel şeyine de bir bakalım. Köprüde bir savaş var. Bak köprüden geçmeye çalışanları durdurmuşlar. Şirin Baba ölmüş. Burada bitirmişler Şirin Baba'yı.
Yok artık.
Ne oldu? Biri sana mı denedi Osman?
Bana sıktı. Kim sıktı, nereden sıktı bilmiyorum. Uçak mı sıktı acaba?
Eline, bak eline yakın dövüş alırsan kardeşim ki öyle almışsın
Sıkıyor olabilir.
Yok ya.
sanki. Bomba var mı?
Yok. Aa sis var. Ha.
Sisi alsan kafa daha da aşağı iniyor aynen.
Ya, ben şu binayı zorlasam mı ya? Binadan bir kişinin atışını duyuyorum ya. O sadece üstte olabilir.
Bina abi, bina minimum iki abi bina.
Hımm, iki mi diyorsun? Ya, çatısındaysa ikisi de sıkıntı değil de.
Mehmet abi. Oy burada bir şey çatışması var bakın kenar alanda. Oo Novo birbirine girmiş. Novo karışmış. Novo yalnız bir de karşılıklı bak düşürüyorlar. Luxat düştü, ona karşılık Kuja düştü. Krafun direkt bitirdiler. Haknari direkt gitmiş. Yerde daha doğrusu ama.
Burada sağ çıkan takım da sanki bir şeyler kaybedecek gibi. Yaralı çıkacak gibi buradan. Oho, <laughs> bombaya gitti lan. Çok iyi bir bomba. Şimdi takımı toparlayacak. Dörtlü devam edecekler buradan. Hemen Osman'a döndük.
Beni öfkelendiriyor şu uçaklar.
Uçağa bakalım. Abi harbiden uçağı da çok açık hedef değil mi oraya?
Direkt abi ya.
Ama uçak, uçağın usta şoför olması lazım. Uçak oraya zor yükseliyordu.
Hmm.
Yani uçakla oraya çıktığımız dönemleri hatırlarsınız.
Evet.
Uçağı buraya yükseltmek bu seviyeye zor. Bak mesela Alsancak'ı izleyelim bakalım. Bak.
Bak bak bak. Bak geliyor. Vurayım mı ya ben uçağı Suat?
Sen daha avantajlısın ona. No?
Atladı.
A, paraşüt onu vur Osman, onu vur.
Ne yapıyor?
Bana geliyor.
Abi gitti o. O gitti Mehmet abi. Uçak da gidiyor.
Burada durursa Osman vurur mu acaba onu? Burada durursa Osman vurur mu? Ha, içeri girdi. Oy Tutmaç hoş geldin. Tutmaç görüşemiyoruz ya. Tutmaç'la biz en son ne zaman oyun oynadık ya? En son YouTuber'dık. Video çekiyorduk.
Oy, çekti beni, çekti beni, uçak çekti beni.
Mehmet abi. Oy Mehmet abi.
Mehmet abi kendine iyi bak Mehmet abi.
Ya gidiyorum.
Mehmet abi.
Ama yükselmedim ya. Yükselmem lazımdı.
Müsaitsen Berkay çıktı Tutmaç. Bak dördüncü yerimiz boş. Evet Mehmet abi bakalım bu taktiği nereye kullanacak?
Yetişebilir miyim Suat sence?
Osman'ın oraya mı abi?
Aynen. Çok ateş var ama.
Zor abi ya.
Zor abi ama orada bak beyaz çıkıntılar var ya, belki onların üstüne yetişebilirsin Mehmet abi.
<unintelligible>
Beyazların üstünde de duruluyor.
Hımm.
<clears throat> Taktiksel, stratejik çeşitlilik olur bizim için de.
Mantıklı. Mantıklı. Osman izlesene, sana yetişebilecek gibi miyim?
Yalnız burada üçlü, üç, üç ayrı takım. Üç kişi birbirine... Lan lan aşağı Darnik. <laughs> Sistem. Üç tane ayrı takım, birer son temsilcisi, son değil burada gerçek ama birbirleriyle uğraşıyorlar. Mitrender şimdi S K'yi çalacak. Ha, buraya döndük.
Sen yeterince dikkat çekmiyorsun.
Evet Mehmet abi. Mehmet abi.
Hayır, yetişmedim.
Benim gibi düşeceksin abi. Sağdakilere zorla Mehmet abi. Sağdakilere zorla. Mehmet abi.
Paraşüt açtı, aç.
Aç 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 aç.
Son saniyede açtı.
Abi aynı benim gibi kurtuldu biliyor musun? Aynısı yani. Ulan bu da açtı ya.
Aynı şekilde ölmeyeyim bari.
Mehmet abi nereye geldi? No, ne kazandık şimdi bu hareketten?
Yani
Alandayım.
<chuckles> Deminden şimdiye geldim.
Mehmet abi seni seni darlayanı düşürdüm bu arada ama
Durduk yere bir bungee jumping gösterisi izledik. Oo buraya çıkılabiliyor artık bak şunun sayesinde. Önceden bu yoktu, çıkılamıyordu bak.
Evet. Yani Osman buradan inmek zorundaysan kardeşim bir şov izleyebiliriz inmeden.
Yo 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 alandayım ben ya.
Yo, daha inmedim.
Kardeşim sen rahatta kalıyorsun.
Bakalım. Hala umut var bu arada, biliyor musun? Daha verse çok güzel oyun olur ya. Evet şöyle genel şeylere bakalım. Haritanın ortasında... O ne lan? Biri çıktı buradan. Burada ne oldu ya? Kimse gözükmüyor burada. Burada az önce biri spamlandı sanki ya. Allah Allah. Blazing Gamer takımından ayrı burada takılıyor ama takımın hepsi yaşıyor.
Bak kubbede biri var şu an.
Tırmanmaya
Kubbede biri var. Ee, onun bir altında biri daha var. Orada minimum iki kişi.
Aynen, birbirlerine gitmeye çalışıyorlar.
<clears throat>
Bir de hala beni canlandırma planlarım var aklımda. <laughs>
Evet, o yüzden buraya gitmeye çalışıyorum da bunlar bırakmıyor.
Aa! Vurdum. Uçağı vurdum. Ama
Şuradakiler ölse gideceğim. Ölmediler bir türlü.
lan çağır oğlum.
Acayip. Acayip acayip. Alan vermezse Osman oraya Rush'a ne diyorsun?
Şu kubbeye mi?
<laughs> Ölüm rush'ı.
Yo artık kim sıkıyor ya? Terbiyesizler.
Şu an yükseklikten Osman'ı vurabilecekleri bir yer uçak var sadece. Onun dışında Osman'ı vuramazlar ya. Oraya gören bir açı yok. Ayağa kalkarsa tabii bir vurabilirler.
Şu taraf sıkıyor.
Ben deniyorum bunu ya. Başka çarem yok.
Balkonla sıkıyor.
Uçak deniyor Osman'a bak.
Uçak mı sıkıyor lan bana?
Ya, hayır ya. Hayır ya.
Ne oldu abi? Sen aa, canlandırma yerine gittin.
Canlandırma yerine gittim ya. üç kişi. <chuckles> Gitmiyorlar, ısrarla gitmiyorlar buradan ya.
Ah be Mehmet abi.
Ben dedim sisin içinde beklesem giderler onlar, gidince ben canlandırırım.
Abi onların başı belaya girecek, hiç canını sıkma.
Düşüncen yeter be Mehmet abi.
Israrla orayı beklediler ya. Ah be.
Senin az daha info veriyordum. Senin yerini aldılar şimdi diyecektim. Osman duymasın. Of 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 of. Alan verdi mi? Osman yeni alandasın. Sesim geliyor mu şu an? Şu an geliyor mu?
Yatıyorum ben, kalkmam.
Osman gene alanda. <laughs>
Aynen. <laughs>
Bir sonraki alanda ucuna ucuna yürürsün. Ucunda gene alanda olursun.
Bak.
Alanı da bir de istediği yere rotasyon şeyi de var. Yani uçarak gidiyor. <laughs> Atlar istediği yere.
Ya sıkıyorlar ya. Oha vurdular uçağı. Ne oldu?
O uçağın metası bitiyor artık. Alan daraldıkça işte stabil uçaktan adeta bir fıkra gibi. Temel Dursun fıkrası gibi birini bıraktılar uçak ağır olunca. Stabil yalnız ölümün içine indi. Çok kalabalık yere indi. Çok kalabalık.
üç dört tane kişinin arkası. Şimdi evin alt katı bak. Evin alt katı tek. Lan lan buraya girse kurtulur da. Evin alt katı tek kurtuluş. Bence güzel yer aldılar. Böyle sıkıntılı bir pozisyondan iyi aldılar burayı. Hemen sesi açtık.
Ay bu bizi malamat edenler bunlar.
Aynen aynen.
Osman?
Gördüm.
Bırak kaldırmaya gelsin, kaldırmaya geleni düşür.
Yok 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 Mehmet abi.
Oo, Legend. Yol tarafını domine ediyor. Bakın buranın hakimiyeti onda. Bu ne? Uçak mı? Bunlar araba. Ya oyun hadi be. Bir tur daha vermez mi ya? Bir tur daha şöyle vermez mi? Ne diyorsunuz?
Hımm.
Musakka aleykümselam.
Of of of. Çingana bak, çingana bak.
Hadi oyun. Abo kötü attı Osman ya.
Obo.
Mantarın çatısından uçarsın Osman. En son uçarsan da kimse vurmaz seni, vuramaz seni.
Aynen.
Helal Osman.
Atlamadan önce şeyin ucuna gelmeyi de deneyebilirsin Osman. Evet burada işler karıştı. Yeşil takım yalnız çok iddialı gidiyor. üç kişi dokuz killleri var. Şöyle takımların kadrolarına bakın. Osman'ın şansı var biliyor musunuz? Bak şansımız var. Sayılarda böyle dörtlü takım var mı? Ben görmedim. Hep kırıklar bak. üç. En çok takım üyesi olan üç kişi şu an. Onun dışında herkes iki. Bir tane üçlü takım var. O da şu. Hatta onlar da bakayım lan yerleri de iyi bunların ya. Hem alandalar bak. Hem bayır var önlerinde. Arabayı da sağa çekmişler. Bu takım bence pozisyon olarak, sayı olarak şu an favori. Buradan satarlarsa ayıp. Yakışmadı. Şimdi Osman ne yapacak burada? Osman'ı izleyelim. Genel haritanın durumu böyle bakın. Şurada işler karışacak. Osman'dan haberi var bunun. Bu oyuncu Osman'ı biliyor. Salih. Ama o kadar yukarı bakılmıyor işte P U B G'de doksan derece. <laughs> Nasıl bakıyorlar yukarıya? Evet, Osman'ın burada yapacakları çok hayati. Bakalım.
Allah!
Mantarın üstüne.
Osman onu yapar mısın? Yapar mı bunu? Yapar mı? Yapar mı? Sevdiği pozisyonlar. İşte bu. Osman sessiz kal.
Arkanı görmüyor mu Osman senin? Arkanı
Osman sessiz kal. Yani platform speedrun'ın artılarını gördük burada. Platform oyunculuğunun. Cisimden cisme sıçramada bir dünya markası.
A! Arkan görüyor senin.
Çok iyi Osman, çok iyi Osman, çok iyi.
<laughs>
<chuckles>
Adeta bir voleybol hakemi gibi sağdan sola soldan sola voleybol topu gibi bombalar atılıyor Osman.
Ben yokum burada.
Aynı bir voleybol hakemi.
Göremiyorum da ben.
Alt altla bakınmaya çalış. Altla bak olmuyor mu?
Abi bakamıyorum ki.
<chuckles>
Açıya bak.
Evet, set sayısı. Alsancak
Kaskın yakıyor Osman.
Alsancak tek başına yalnız bak burayı karıştırır. Yalnız Alsancak'ın oluşu kötü bizim için, biliyor musunuz? Çünkü Alsancak burayı kıracak. üç kişi çok rahat burayı alabilir. Bize böyle karşılıklı girecekleri bir pozisyon olabilir. Yeşil takımın en azından ikisinin şey, bir tanesinin düşmesi lazım. üç kişi çok fazla. Şu üçlü buradan bir şekilde çıkıp şuradan birini düşürebilmeli.
Bir şey görmüyorum. Bir etrafa hiç bakamıyorum ben var ya.
Bundan sonra biraz Osman'ın görüşü çok kısıtlı ya.
Çömelsen aslında görürler mi seni çömelsen?
Ben şöyle izleteyim size.
Çömelsen her yere bakarsın ama seni görürler mi?
Biraz daralsın çömeleceğim.
Oy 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 oy, istediğimiz pozisyonlar mı bunlar? O ne lan?
O o taraf görüyor seni. Heh.
Bu çok kötü oldu. Bu çok kötü oldu. İşte bu, işte bu Osman. Bitirmen lazım onu. Uçur Osman onu.
Onu bitiremedik.
Tamam, soldaki.
Lan ne yapıyorsun? <laughs> Ah be! Osman ya. Ah.
Ya abi bir kişi kaldı ya. Bir ya.
Ulan ya.
Allah'ım yarabbim.
Ya bir de şanssızlığı neyi biliyor musun? Seni bilen tek adam sona kaldı bence. İlk başta sana sıkan adam takımından o ya.
Evet, evet.
Sağa delip solu öldürsen Osman. Sağa delip solu öldürmüş olsan bence sağdaki yine afallayacaktı.
Ya bu ilk düşürdüğüm soldakinin kankasıydı.
Evet.
Ee, o yüzden ona sıktım. Sonra baktım sağdaki can basıyor dedim bunun canı az. Ah be.
Ama iyi deneme, iyi deneme. Güzel. Yani Berkay olsa net birinciydik bu arada. Bir kişi daha olsa burada.
Evet.
Aynen, aynen.
Berkay sattı diyebiliriz.
Berkay sattı burayı. Çok çok sağlam bir oyundu. Vallahi elinize sağlık.
N T.
Ee, Sanji, Blazing Gamer, Eskocan, Maskre. Evet yani durum biraz bunu gösteriyordu. sekiz takım varken hem pozisyonları çok iyiydi. Çok iyi yer aldılar. Hem de takım çok güven veren sağlam bir oyun sergiliyordu. Karşılığında da tabii on üç kill tertemiz bir birincilik. Bizim takım beş kill ama on kill'lik bir hikaye var arkasında. V-Semi, Alabukra, Amorphous, Stapil. Killleri yok üçüncü sıra. Alsancak, Killer, Assassin Kiwi, Ketmazel üç kill dördüncü sıra. Darnik, Fake Sparrow, Furkan Akın, Honomi iki kill beşinci sıra. Vallahi güzel. Herkesin eline sağlık. Şöyle çok kill alan var mı? beş on tane alanlar var mı? Bak Efe'nin var beş kill'i.